Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere tamamen ücretsiz ve şifresiz bir şekilde nasıl Instagram'da gizli hesapları görebileceğinizi göstereceğim. Kesinlikle herhangi bir şekilde ücret talebi olmayan ve kesinlikle Instagram hesabınızın bilgilerini paylaşmadan gizli profilleri görebileceksiniz. Onun dışında her videomuzda yaptığımız gibi bu videomuzda da 5 kişiye 5000 Instagram takipçisi hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler videomuzu sonuna kadar izleyip ve beğenmek, yorumlar kısmına ise Instagram kullanıcı adınızı bırakıp kanalımıza abone olmanız. Bu 4 şartı yerine getirerek sizler de ücretsiz bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi gizli bir hesaba bakıyoruz. Bu benim kendi şahsi hesabım. Şu anda gizlide gördüğünüz gibi. Kullanacağımız site fenomenix.com. Burada site adresinde gösterdiğim gibi girip denemeye çalışmayın. Büyük ihtimalle çalıştıramazsınız. Videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bu siteden birçok Instagram hizmetini de alabiliyorsunuz. Mesela buradan Instagram hizmetlerine girdiğimizde eğer takipçi ihtiyacınız varsa buradan takipçi, beğeni, izlenme, yorum, keşfet paketi, kaydetme gibi birçok hizmeti de alabiliyorsunuz. Mesela buradan Türk takipçiye girdiğimde arkadaşlar 100 takipçi 50 TL, 250 takipçi 100 TL gibi fiyatlar alabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken satın al demek ve buraya kullanıcı adınızı girmek. Sonrasında da PayTR güvencesiyle 3D güvenilir olarak ödemenizi yapıp hızlıca sipariş oluşturabiliyorsunuz. Gizli profili görmeyi ise şu şekilde yapıyoruz. İlk olarak siteye giriyoruz. Ben belirttiğim gibi bu sitenin linkini hem yorumlar kısmına hem de açıklama kısmına bırakacağım. Siteye girdikten sonra sol üstteki 3 çizgiye tıklayıp hilelere tıklıyoruz ve buradan Instagram hilelerine giriyoruz. Buradan ücretsiz olarak takipçi, beğeni, izlenme, yorum, keşfet, kaydetme, mavi tik, hesap kapattırma, gizli profil görme, takipçi gizleme, profiline bakanları görme ve keşfet sıfırlama hilelerini kullanabilirsiniz. Ben buradan gizli profil görme hilesine giriyorum ve buraya arkadaşlar bakacağınız gizli hesabın kullanıcı adını giriyorsunuz. Bu şekilde girdim arkadaşlar ve eğer bu hesap Türkiye'dense Türk sunucu, yurt dışında bir hesap ise yani yabancı bir hesap ise yabancı sunucuyu seçiyorsunuz. Ben Türk sunucuyu seçtim ve gönder butonuna tıkladım. Şimdi birazdan işlemimiz başlatılacak ve hesaba hızlı bir şekilde bakabileceğiz. İşlemimiz başlatılıyor gördüğünüz gibi ve çarkımız açıldı. Bu çarkı ilk olarak çevireceğiz ve bize profil görme hakkı verecek arkadaşlar. En az bir, en fazla 10 adet profil görme hakkı kazanabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken alttaki çevir butonuna tıklamak. Daha sonrasında size çıkan profil hakkı ile gizli hesabı görebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.